Merhaba arkadaşlar. Bu soru için de iki farklı çözüm yapılabilir. Birincisi, buranın 90 derece olduğunu biliyoruz eksenler dik kesiştiği için. Dolayısıyla buraya da 45 derece kalacaktır. Burası 6 birim olduğu için burası da 6 birim olacak. Dolayısıyla burası da 6,0 noktası olacak. Yine iki noktası belli doğru denkleminden ya da eksenleri kestiği noktaları bilinen doğru denkleminden doğrunun denklemi bulunabilir. Eksenleri kestiği noktalardan yapalım. X bölü 6 artı y bölü 6 eşittir 1 denklemi. Bu da arkadaşlar x artı y eşittir 6 doğrusu olur. Cevabımız Edirne olacak. İkinci bir çözüm yolu da hemen buradaki çözümlerimizi silelim. Tekrar ikinci bir çözüm yolu yapalım. Burada da x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının 135 derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla eğim açımız 135 derece, yani M, tanjant 135 olur. Tanjant 135'in de biz eksi 1 olduğunu biliyoruz. Eğimi ve bir noktası belli doğru denkleminden y eksi 6 eşittir eksi 1 çarpı x eksi 0. Denklemi hatırlatalım. Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0'da eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. O halde yukarıdan şuradan devam ediyorum. Y eksi 6 eşittir x eksi 0 zaten x, burası eksi x olacak. X'i bu tarafa, 6'yı bu tarafa gönderirsek x artı y eşittir 6 doğrusu yine bulunmuş olur.